Selamun aleyküm arkadaşlar. Fener ağlama. Nasıl Fener ağlamasın? Hele hele şimdi Dursun Özbek'in, Dursun Başkan'ın açıklamalarından sonra adamlar böyle ağlamayı bırak yerlerde sürünecekler, ağıtlar yakacaklar, hüngür hüngür ağlayacaklar arkadaşlar. Çünkü enteresan gelişmeler oluyor son günlerde. Özellikle Fenerbahçe hangi akla hizmetse bir böyle bildiri yayınlama. İşte yok gel düello yapalım, hodri meydan, çık karşıma, yüreğin yatıyorsan, erkek adamsan gelirsin benden tartışırsın. Neyi tartışacağım lan sende, ne tartışacak ne var ki? Her şey kabak gibi ortada duruyor. Hala gel tartışalım, konuşalım. Daha önce de söyledim yani basit politikacı mantığı abi. Olmaz böyle bir şey ya. Yüreğin yetiyorsa, cesareti varsa çık karşıma. Çıktım karşına, gel karşıma, geldim. Ne var karşında? Ne olacak? Dursun Özbek gelip oturacak karşına. Muhtemelen sana şunu söyleyecek. Aynen burada söylediği gibi. Ali kardeşim ağlamayı bırak Ali kardeşim. Sana Fener'e evinde biz 3 çektik mi Galatasaray olarak çektik. Senin 40 bin seyircinin önünde, 45 bin seyircinin önünde seni ben rezil ettim mi ettim, madara ettim mi ettim. Hakemlere çamur atamıyorsun, ona buna çamur atamıyorsun, kimseye bir şey diyemiyorsun. Peki daha ne istiyorsun he? Ne istiyorsun kardeşim? Neyi konuşacağız? Hakemler beni doğradı, hakkımı aradım, hakemler beni doğuruyor dedim. Ceza kurulu benim 40 bloğumu kapattı. Senin takımın derbi maçta taraftarın bana, oynadığımız o derbi maçta taraftarın bana küfür etti. Erden Timur'a küfür etti. Ölmüş başkanımız, kurucumuz Ali Sami Yen Bey'e rahmetliye küfür etti. Daha ne olacak? Daha neyi konuşacağız? Hakkımı aramayacak mı? Yok işte Erden Timur dedi ki biz bu ligi bitirtmeyiz. Sen beni her hafta doğrayacaksın abi. Kıyım kıyım doğrayacaksın. Kıyma makinesine atacaksın. Ben de hiç sesimi çıkartmayacağım, öyle mi? Sen istediğin gibi ligi dizayn edeceksin, alacaksın, götüreceksin. He? Allem yapacaksın, kullem yapacaksın. Her türlü dalga dümeni organize edeceksin. Ben uyandığım zaman sesim çıkmayacak, öyle mi? Senin her dediğini kabul edeceğim. Niye? Sen holding patronusun çünkü. Ya kardeşim bırakın bunları ya. Bu ayaklara Galatasaray gelmez. Galatasaray'la uğraşamazsınız bu konuda. İşte o yüzden de Dursun Başkan ne dedi? Çok net bir şekilde bakın Dursun Başkan burada bütün görkemiyle duruyor. Icardi modunda. Özbek Icardi modunda. Bak şunun kollarına. Hey yavrum hey. Gel şu bizim var ya başlıklarımız, küfür şeyimiz vardı.
Gel kardeşim gel. Şimdi bak burada çok net bir şekilde, şimdi bir gün öncesinde bir takım açıklamalar vardı. Onun ayrıca göstereceğim onları ama şimdi en sondan başlayalım dilerseniz. Dursun Başkan, önce şu kırmızıyı, sarı kırmızıyı gösterelim. Dursun Başkan diyor ki Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'ten Ali Koç'a olay gönderme diyor. Fenerbahçe'yi 3-0 yendik diyor. Kardeşim şu Fenerbahçe'yi sahasında 3-0 yendik. Olayı saha dışına çıkarmaya çalışıyorlar. Birlik oldukça başarımız artıyor. Başarılar oldukça dört bir yandan saldırıyorlar. Saldırılar geliyor diyor. Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyon olmak en çok Galatasaray'a yakışacak diyor. Çünkü en güçlü kadro Galatasaray'da ve bu divanda da tabii bir konuşma yaptı Dursun Özbek. Hiç bu kadar diyor güçlü olmadım diyor. Takım güçlü, eli güçlü, tesisler yapılıyor, para bakımından, o bakımından, her bakımdan. Tabii ki Dursun Özbek'in güçlü olması demek Galatasaray'ın güçlü olması anlamına geliyor. Galatasaray başarılı oldukça saldırı sürecek. İşte bu benim daha önceki yaptığım sohbetti. Arkadaşlar göreceksiniz Galatasaray'a her türlü tuzağı, puştuğu, kuştuğu yapacaklar dedik. İşte Giresunspor maçına verilen hakem. Dikkat edin. Neydi o? Bahattin Şimşek mi? Tetikçi. Fenerbahçe'nin bir numaralı tetikçilerinden. Ama tıpası yemez Galatasaray'ı doğramaya. Ben bunu derbi maçtan önce Halil Umut Meler için de söylemiştim. Tıpası yemez diye. Bu hakemin de tıpası yemeyecek. Hani bu daha önceki bir Başakşehir Beşiktaş Fenerbahçe maçında hatırlarsanız Gustavo diye bir oyuncu vardı. Geldi girdi böyle haşırt diye. Fotoğrafları var burada ama şimdi gerek yok onları göstermeye, hatırlarsanız. Orada vermedi abi. Gitti VAR'a baktı. Kırmızı kartı vermedi Fenerbahçe lehine. Tam tersi şeyden ya şu an mikrofonu da dur takalım istersen ya. Takalım arkadaşlar, mikrofon orada böyle alıyor, her yerden sesi alıyor. Öyle güzel mikrofonumuz var ki ama burada da havası oluyor diyelim yani. Neyse <clears throat> o maçta Başakşehir'den hiç alakasız yerden Rafael diye bir oyuncu vardı. Onu mu ne oyundan attı, bir şeyler yaptı. Sonra oyuncu ceza almadı. Yanılmıyorsam bir de gol mol muhabbetleri vardı. Başakşehir gol attı Fenerbahçe'ye kabak gibi, dediler ki VAR bozuldu. Golü iptal ettiler falan. <clears throat> Yani bunlar her türlü dalga dümeni yapıyorlar. Bu hakem Fenerbahçe'nin Rize ile oynadığı maçta sağ hakemiydi. Sağ hakemi. Aynı hakemi daha sonra Fenerbahçe'nin Ümraniye ile oynadığı maça dördüncü hakem olarak verdiler. Sanki başka hakem yok. Ve aynı hakemi böyle Fenerbahçe'nin bayağı bir kadrolu hakemi, Fenerbahçe'nin havasını suyunu iyice içmiş solumuş bir adamı bu defa Giresun Galatasaray deplasmanına gönderiyorlar. Niye?
<clears throat> Orada Galatasaray'ı doğrasın diye ama Galatasaraylılar işin farkında. Ey Bahattin Şimşek misin? Ne kimsen her neysen işte aklını başına topla. Bak diyorum ya, senin tıpan Galatasaray'ı doğramaya yetmez. Bugüne kadar Galatasaray'ı çok doğradınız ettiniz. Galatasaray uyandı, haberin olsun. Akıllı ol Şimşek, Bahattin Şimşek. Aklını başına topla. Neyse ama Dursun Özbek diyor ki biz başarılı oldukça daha çok dikkat üstümüze gelecekler diyor. Daha çok saldırılar olacak diyor. Zaten benim de anlatmak istediğim oydu. Galatasaray'a daha çok saldırı olacak, daha çok doğrama yapacaklar, puşluk yapacaklar, kalleşlik yapacaklar. Her türlü lagalugayı yapacaklar ama Galatasaray inşallah bunların altından kalkar, kesinlikle kalkar. Giresunspor atıp tutuyor. Yok Galatasaray'ı yeneceklermiş de o İstanbul'daki maça benzemiyor. Ey Giresun, bak bakalım kim kimi yeniyor. İşte başarıya diyor saldırı var diyor. Galatasaray başarılı. Galatasaray en iyi transferleri yapmış, en iyi oyuncuları almış, yıldız oyuncuları almış, kadrosunu güçlendirmiş. Ne yapacaklar? Saldıracaklar abi. Daha bir şey yok. Başka türlü Galatasaray'ı durdurabilirler mi? Koç Ali ne yaptı? Önce çıktı. Bunu her fırsatta söylüyorum ama tekrar etmekte de fayda görüyorum arkadaşlar. Yok işte Sivas'ın amigoluğunu yapıyor, avukatlığını yapıyor, Başakşehir'in yapıyor, Hatay'ın yapıyor, onu yaptı, bunu yaptı. Sana ne? Sivas'ın iptal edilen 49. dakikada iptal edilen bir golü var abi. Ki Galatasaray'da bu golün neden iptal edildiğinin açıklığa kavuşmasını istedi. O gol için bu memleket meselesidir, bu seçim bilmem nesidir falan filan diye aralara buralara göndermeler yapıyor. Hiç haddi olmadığı halde göndermeler yapıyor. Yok efendim işte Galatasaray saha dışına taşıyor da saha dışına neyi taşıyor ya? Erden Timur'un dediğine. Erden Timur çok açıkça hani demişti ya Emrah sahaya bu kurguyu biz biliyoruz başlarına yıkarız dedi. Bulabiliyorsan bunu aç bu tarafta dursun onu da oradan bul getir. Erden Timur, ben de Erden Timur olsaydım bir başkası da olsaydı <clears throat> Galatasaray'ın hakkını savunan adam böyle konuş. Bakalım ne demiş?
Arayanlar, adalet arayanlar, idealist insanlar hiçbir şeyden korkmaz. Farklı farklı tehditler gönderiliyor, onlardan da korkmuyoruz. Bu bir kurgu, bu kurguyu yapanları biliyoruz. Bunu onların başına yıkmasını da biliriz.
Gayet net. Diyor ki bu bir kurgu. Bu kurguyu yapanları biliyoruz. Bunu yapanların, bu kurguyu yapanların onu başına yıkmasını da biliriz diyor. Ne var şimdi burada? Ve devamında da şunu söylüyor tabii. Gerekiyorsa diyor eğer böyle devam ederse biz bu ligi de bitirtmeyiz diyor. Son derece haklı, son derece normal bir açıklama. Her kulübünün menfaatini savunan, hakkını koruyan kişinin söyleyebilecekleri bunlar. Ve Erden Timur bunları söylüyor. Sonra işte daha sonra biliyorsunuz iş dönüyor, dolaşıyor. Galatasaray'ın 40 blok tribününe ceza geldiği bildiğiniz gibi. Bunun üzerine Dursun Özbek de bu cezayı veren Ceza Kurulu Başkanı'nın Avukat cübbesiyle, hukukçu cübbesiyle karar vermesi gerektiğini söyledi ve bunu Fenerbahçe formasıyla vermesin dedi bu şeyi, cezayı. Vay efendim sen bunu söyledin diye ortalık yer yerinden oynadı. Fenerbahçe hemen bildirilere geçti. İşte burada bir sürü bildiriler patlattılar. Gördüğünüz gibi işte Dursun Özbek'e çağrımızdır. Gel şunu açıkla, bunun cevabını ver. Neyin cevabını verecek? Neyi açıklayacak? Yok işte Galatasaray televizyondan her hafta hakem hatalarını açıklayacağız dediniz. Yok işte Murat Ilgaz için Fenerbahçe kongre üyesi dediniz. Yok efendim işte biz bu ligi bitirtmeyiz dediniz. Yok cübbesini giysin de karar versin, Fenerbahçe formasıyla karar vermesin dediniz. Bunları gel diyor benim karşımda söyle. Sen kimsin de senin karşında söyleyecek ya? Adam sahada cevabını vermiş. Ha bu şimdi polemiği saha dışına taşıyacak. Çünkü saha içinde sen bir varlık gösterememişsin. Saha içinde Fenerbahçe'nin kalabilmesi için yanında hakemlerin olması lazım. Hakemler koruyacaklar, kollayacaklar. Olmayan penaltıları verecek, olanları vermeyecek, rakipleri doğrayacak. Rakiplerin başkan ve yöneticileri hiç konuşmayacaklar. Sizden yana tavır alacaklar. Ondan sonra ben böyle istedim, ben şöyle yaptım, ben asarım, ben keserim. Yok ya, yemezler bunu. Yemezler. İşte Dursun Başkan da diyor ki, ey Ali kardeşim ağlamayı bırak Ali kardeşim. Ben sana evinde diyor 3 çektim, 3 vurdum diyor. Galatasaray geldi, senin evinde, seyircinin önünde seni perişan etti. 3 tane vurdu, 5 attı da hani hakem 3'ünü saydı. Biraz daha Galatasaraylı futbolcular dikkatli olsalardı, belki de biraz daha hani fazla madara olmasınlar seyircileri önünde diye 3'te tuttular. 7 de olurdu, 8 de olurdu. Ondan sonra da ne olurdu? Orasını kestiremeyiz tabii ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu kadar skandal olacak, bu kadar rezillikler olacak ve sen hiç bedel ödemeyeceksin. Nasıl bedel ödemiyorsun ya? Nasıl Fenerbahçeli yöneticiler, başkanı, onu, bunu, teknik direktörü kendi sahasında 3 yiyor Galatasaray'dan, şampiyonluğa gidiliyor. Tabii bu arada Galatasaray'ın hani bu gel düello yapalım, çık karşıma, yüreğin yetiyorsa tartışalım falan diye var ya bazı politikacılar yapıyor. Hani yüreğin yetiyorsa çık karşıma. Ulan ne çıkacak karşına, al işte. Neyi söyleyeceksin? Çıktı. Çıkmasına gerek yok. Adam dedi ki hadi ya git işine bak dedi. Karşına çıksam ne olur, çıkmasam ne olur dedi. Gel o bizim büyük koleje gel şimdi. Neyse arkadaşlar, şimdi bunların hepsini bir tarafa bırakıyoruz. Ama şöyle bir gerçek var. Galatasaray hakikaten son derece başarılı. Teknik direktörüyle, futbolcularıyla, yönetimiyle zaten diyor ya hiç bu kadar diyor güçlü olmadım diyor. Hem başkanın eli güçlü hem de bundan sonra bir takım olacaklarda Galatasaray kadro olarak nedenli güçlü. Bunu zaten sizler hepimiz gayet net bir şekilde biliyoruz. Galatasaray şu sıralarda nokta transfer atışlarını da yapıyor.
Göreceksiniz. En az 3 transfer olacak. Biri mutlaka mutlaka sol bek oluyor. İkisi forvet mevkiine, belki bir tane orta sahaya alternatif olarak. Bunlar olacak. Galatasaray arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Bu transfer döneminin sonunda bugünden çok daha güçlü hale gelecek. Çok daha yenilmez gelecek. O hale gelecek. Galatasaray bu şartlar altında yenmek mümkün değil. Ha, Dursun Başkan'ın dediği gibi Galatasaray başarılı oldukça saldırılar sürecek. Üstümüze gelecekler, başarıya saldıranlar var. Tabii şimdi Koç Ali bugünlerde direniyor. Yarın bugün artık iyice çaptan düşünce ne olacak? Arkasına teneke bağlanacak duruma gelecek. Jesus tahmin ediyorum büyük bir ihtimalle yakın zamanda kovulacak. Ortalık birbirine girecek. Yine başarısızlık, yine hüsran. Yıllardan beri işte 10 senedir kupa yok, o yok, bu yok. Sadece işte bir ikincilik kupası alıyorlar. İki takımın katıldığı bir yerde bir ikincilik kupası alıyorlar. Bir tane de bir şeytan kupaları vardı. Başka da ortada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yani böyle bir tablo, bu tablodan bir şey çıkmayacağını bildikleri için ne yapıyorlar işte? Abi işte görüyorsunuz iki takımın katıldığı bir <laughs> maç yapıyorlar. O maçı da kaybediyorlar. Orada da ne var? Biz ikincilik kupasını aldık. İyi lan aldınız, hadi çalın başınıza ikincilik kupasını. Arkadaşlar bu işler böyle. Dursun Başkan, yine küpüre gelelim Mertcan. <laughs> Hep de ya Emrah'la Mertcan'ı karıştırıyorum. Karşımda oturuyorlar. Biri gidince öbürü kalıyor. Ha şu 7-0 var ya, 7-0. Bütün kıyamet zaten bu 7-0'dan kopuyor. 7-0 Galatasaray ne zaman ki o Başakşehir'i 7-0 yendi ya, bunlar eyvah yandık Allah dediler. Galatasaray geliyor, bu Galatasaray'ın önünde kralı duramaz. Bayern Münih gelse 3 olur, Barcelona gelse üçlük olur dediler ve bunu gördüler. Bu gerçeği gördükleri için de oradan buradan sağdan soldan her yerden rüzgar estirip yaygara koparıp bu durumlara düşmemek. Abi bakın. Tarafsız kişiler ne dediler Galatasaray Beşiktaş'tan oynadıktan sonra? 7-8 olur dediler, değil mi? Dediler. Başakşehir'le oynadı Galatasaray, zaten 7-8 oldu. Ondan sonra Galatasaray iki tane çapı olmayan takımlar işte İstanbulspor'la Ankaragücü'yle oynadı. O maçları tamam ikişer 2-1 2-1 kazandı. Tek farklı kazandı ama herkes şunu net biliyordu ki 7-8 olacak maçlardı. Ondan sonra Galatasaray ne yaptı abi? Gitti Fener'e. Fener'e gitti. Oradaki maçı tamam 3-0 kazandı. Onu biliyoruz. Ki o var ya bizim 3-0, 7-0 falan Okan'ın o şeyleri, güzel bir görüntümüz de vardı o arada. Onu da getirelim. Gitti o karşıya. Karşıda da 3-0 kazandı kazanmasını ama herkes ne dedi? Ya Fener'in verilmiş sadakası varmış. 7-0 olurdu, 8-0 olurdu. Galatasaray tarihi rekor kırardı dediler mi? Dediler. Ya daha neyin saha dışına çıkmaydı, çıkmadı Galatasaray. İşte görüyorsunuz bakın burada tablo net bir şekilde var. İşte bunların en sağlam adamlarından biri Emre Beleşoğlu 7-0.
Ondan sonra kendi sahanda geldi Galatasaray, sana meydan okudu açık açık, seni sahanda 3-0 tepeledi. Jesus Mesus demedi. Herkesi vurup geçti. Sonra güvendiğiniz eski futbolcunuz Volkan kaleciniz, aman Volkancığım kurtar bizi, yen Galatasaray'ı dediniz. Hikayeler okudunuz. Ona da 4 vurdu Galatasaray. Daha ne yapsın yani? Daha ne yapsın? Yapabileceklerin hepsini yaptı. Bütün bunlardan abi ders çıkarmıyorsun. Ne var? Gel karşıma. Bildiri. Ama niye bu korsan? Hani bunlar biliyorsunuz daha 3-4 sene önce de bir Galatasaray Hüseyin Göçek'le Halis Özkahya marifetiyle bir Konya maçında Galatasaray rahmetli Mustafa Cengiz döneminde doğranmış, bilmem ne olmuştu. Galatasaray bu iş durumlara itiraz etmiş. Penaltı yok, hiçbir şey yok ama Galatasaray'ı doğruyorsunuz demişti. Ve dönemin MHK'si de o iki hakemi sezon sonuna kadar kızağa almıştı. Bunlar hemen bildiri patlattılar. Olamaz, hakem insandır, hata yapar, şunu yapar, bunu yapar dediler. Allem gullem abi. Bütün bunları yapan adamlar, bunlar yetmiyormuş gibi bunları unuttular şimdi. Geçmişler bildiriler patlatıyorlar. Çık karşıma, hodri meydan, düello yapalım. Kim kime ezer, kim kimi keser falan. Lan Galatasaray zaten çıkıyorsa çıkıyor, yeniyor, çıkıyor, yeniyor, çıkıyor, yeniyor. Daha ne olacak? Daha neyin düellosunu yapacaksın, neyi konuşacaksın, neyi anlatacaksın? İşte Dursun Başkan gel o kolaja. Dursun Başkan cevabı veriyor. Burada da zaten o güzellikler var, onu da... Evet. Dursun Başkan cevabı çok net bir şekilde veriyor. Diyor ki kardeşim diyor, ben diyor bırak ağlamayı diyor. Fenerbahçe'yi diyor ben diyor evinde 3-0 yendim mi? Üçledim mi? Çimleri yoldurdum mu diyor. Yoldurdum diyor. Ve devamında da bak neler söylüyor şimdi. Bunu okuduk, bir kere daha okuyalım isterseniz. <clears throat> Fenerbahçe'yi sahasında 3-0 yendik diyor. Yani bunun bu kibarca hali. Yani ben seni evinde 3-0 yendim, çimleri yoldurdum sana diyor. Seni madara ettim, rezil ettim. Dua et ki 3 tane de kaldı bizim çocuklar diyor. Olayı saha dışına çıkarmaya çalışıyor. Tabi saha dışına çıkarmaya çalışacaklar. Başarısızlıklarını örtme adına ne yapacaklar? Saha dışına taşıyacaklar. Saha dışında aldın, verdin, estek, köstek, sen gittin, ben seni öldürdüm, amcam seni kesti, dayım seni yedi, halam yolunu kesti falan diyecekler. Birlik oldukça diyor başarımız artıyor. Başarılar oldukça da diyor dört bir yandan saldırılıyor diyor. Evet doğru, saldırılıyor. Başarı geldikçe daha, çünkü kim bilir neler bulacaklar, ne tıraş. Yok efendim işte Erden Timur bunu dedi. Bunlar yıllarca şunu demişlerdi. Eski başkan Ünal Aysal biliyorsunuz o şike davasında bu yangın üfleyerek sönmez demişti. Yıllarca onu dillerine doladılar. Vay işte böyle dedi de estek dedi, köstek dedi. Ulan sönmedi. Hala yangın. Efendim oradan karar, buradan karar, oradan kapat, buradan kapat. Pislikleri halının altına süpürüp üstüne Önce tüpçüyü oturttular, sonra kendi adamları işte Nihat emmilerini oturttular. Sonra bunlar geldi, öyle oldu, böyle oldu. Ama o halının altında pislik duruyor. Ne olduğunu herkes gayet net bir şekilde biliyor. Siz, biz, hepimiz biliyoruz. Biz aklandık. Ne aklandınız? Aklanmışlar. Ne aklandınız? Yürü. UEFA'nın, gidin UEFA'nın sitesine. Orada açın ilgili birimi. Orada Türkiye'de şike yapan kulüpler diye isimler var. Kimin isimleri var ben bilmiyorum. Öğrenin de bana da atın o isimleri arkadaşlar. Evet, Fenerbahçe'yi diyor 3-0 yendik diyor. Hiç bu kadar güçlü değildik diyor. Sen bırak şimdi Ali Koç'un çağrısına Dursun Özbek red. Hani dedi ya bir gün önce. Hodri meydan gel açık net ve mertçe çağrı yapıyorum. Ne açık mı? Çok açık mertçe ya, çok açık. Ne mertçe çağrı yapıyormuş. Yesinler senin çağrı yapmanı. Ne var? Birlikte TV'ye çıkalım, kapışalım. Ulan diyorum ya yani bu aynen yani yüreğin yetiyorsa diye bir politikacı vardı. Birilerine meydan okuyordu böyle, al birini vur diğerine. Geç tırış tırış şeyler kardeşim, bunları bırak. Bu ayaklarla bir şey olmaz. Sağ dışına çıkarmaya çalıştı demesi de bu zaten. Sağ dışına taşıyacak, onu yapacak, bunu yapacak. Dursun Özbek'ten Özbek'e, Hodri meydan, o da diyor yürü lan diyor, işine bak diyor. Başka kapıya yürü. Ben seni evinde 3-0 yendim diyor. Ağlamayı bırak Ali kardeşim diyor. Ağlamayı bırak Ali kardeşim. Sana evinde 3 çektim 3. He. Ama bunların yalayıcıları, yıkayıcıları var ya. Yorumcu morumcu kesenen bir sürü dallama tipler var. Abi onlar da gaz veriyorlar. Başkanım senden korktu ya, tırstı ya. Senin karşına çıkamaz ya. Bu senin karşına çıksa sen bunu dümdüz edersin. Lan karşısına ne çıkacak adamın? Zaten sahada seni dümdüz etmiş, yerle bir etmiş, üstünden geçmiş. He? Almış başını gidiyor. 23. şampiyonluğa doğru. Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımı, göğsünde 4 yıldızı öyle tırışkadan dandik yıldızlarla takmıyor. Harbiden 4 yıldızı takan takım. En çok taraftarı olan takım. Avrupa'nın en önemli 3 kupasının ikisini Türkiye'ye getirmiş, müzesine koymuş, UEFA'yı getirmiş. Al sen şimdi bunları ne? 5 yıldız, ne 5 yıldız abi? Bırak sen önce bir 4'ü tak da. Nerede? Galatasaraylılar zaten bunların yerine koymuşlardı 3 tane topu. 3 golü koymuşlardı. Neyse bunları geçelim. Bunların yıldızları mıldızları önemli değil. Tekrar o bizim kolaja dönelim. Kolaja döndükten sonra da sohbeti noktalayalım. Uzatmaya gerek yok. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Konuyu anladınız. Meseleyi de zaten biliyorsunuz. İşte sen şimdi böyle meydan okuyacaksın. Gel kapışalım bilmem ne işte hodri meydan. Açık ne çağrı yapıyorum. Ha, o da elini ters. Hadi lan oradan dedi. Hadi. Senden dedik oturacak. Hadi oradan. Yürü git işine bak. Senin dedi şeyi muhatabın dedi. Rambo, Rambo var ya Rambo, Rambo. Ha? Rambo ya senin. Git abi Rambo ile tartışın. Rambo ne diyor? Ulan diyor.
Aa Rambo, tamam işte bu kadar. Abi senin derdin ne? Rambo. Rambo ne diyor? Ulan diyor beni Fenerli yapanın diyor. <laughs> Şimdi bunları geçeceğiz arkadaşlar. Gidin Rambo ile çıkın artık hangi kanala çıkmak istiyorsanız, yanına da kimleri alacaksan bir sürü yalayıcı, yıkayıcı, dalga dümenci tipler var. Adına yazar deniyor, yorumcu deniyor. Ya ben onlara da şaşıyorum. Ya lan insan biraz utanmanız olur, sıkılmanız olur ya. Biraz meslek onurunuz olsun ya. Nasıl böyle gidiyorsunuz bir kişiyi bu kadar yalandan dolandan yere? Hakikaten inanıyorlar mı bunlar? Galatasaray'ın böyle korunup kollulan Galatasaray'ın. Ben kendi kendime daha önceki sohbette de söyledim bunu, sizlerle paylaştım. Ya kendi kendime ara sıra dedim ki ya Galatasaray hakikaten hakemler tarafından korunuyor, kollanıyor mu? Bunlara haksızlık mı ediyor? Ya nerede koruma, nerede kollanma? Yok öyle şey. Yok öyle şey yok arkadaşım, yok yok. Ne olduğunu zaten herkes biliyor. Herkes net bir şekilde gerçekleri görüyor. Ondan sonra yok efendim gel açık, net, mert şekilde tartışalım, konuşalım. Yok yüreğin yetiyorsa, yok ben şöyle kıralım, böyle kıralım, asarım, keserim. Baba sana cevabı verdi. Geçelim işte cevap burada abi. Konuşacaksan diyor konuş kardeşim diyor. Sahada konuşun diyor. Benim takımım çıktı sahada konuştu. Bırak ağlamayı, seni 3-0 ben orada yendim diyor. İşte bu gerçek burada arkadaşlar. Kabak gibi duruyor. O yüzden noktayı koyuyoruz. Biz yine Giresun maçı öncesi inşallah bir sohbet daha yaparız. Bu arada bugün itibariyle başta söyleyecektim ama kutlamaları da yaptık gerçi ama değerli kardeşlerimiz Regaib Kandilinizi 3 aylar içerisinde Recep-i Şerif ayının içinde yer alan Regaib Kandilinizi kutluyorum. Mübarek olsun, hayırlara vesile olsun dedikten sonra yeni sohbetlerde beraber olma adına hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız. Jeneriğimiz geliyor. Ağlama ve veda ediyoruz. Hoşça kalınız.